Özellikle ilçemizin Sarıca İlyas, Sancar, Çatören, Yarbasan bölgesinde bugün e, metrekareye yirmi kilogram civarında yoğun yağışın düşmesiyle e, derelerimizden çok fazla sel akışı meydana geldi. E, buralarda özellikle bazı hemşerilerimizin mahsur kaldığını gördük. Onları iş makinalarımızla kurtarmaya çalışıyoruz. E, ardından tabii e, hayvan teleflerimiz de oldu. Bunlar konusunda da yine hemşerilerimize geçmiş olsun diyorum. E, şu anda Sarıca İlyas bölgesindeyiz. E, çok yoğun bir sel akışı var. E, köprülerden, yol üstlerinden geçişler var. Özellikle e, yollarda seyahat eden e, yolcularımızın çok dikkatli olmalarını öneriyorum. E, şu anda buradan akan selimiz e, sel Sancar üzerinden e, dereye karışmakta. Orada da Sancar'ın yerleşim yerini şu anda tehdit ediyor. E, özellikle Çatören'de de yine e, dere ağzında bulunan yerlerde yoğun sel akışıyla vatandaşlarımız mağdur oldu. Yarbasan'da da yine aynı şekilde göl, e, baraj kenarında yoğun mağduriyet yaşanmakta. Bütün iş makinelerimiz, ilçe belediyemizin, büyükşehir belediyemizin, e, D S İ ve diğer e, müdürlüklerimizin de desteğiyle e, bunun üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Çatören'de yine aynı şekilde yolu kullanamıyoruz. Dere yatağının çok fazla taşmasıyla yol kullanılmaz halde. E, oraya da farklı bir yoldan e, giriş e, bulduk ve oradan vatandaşlarımıza yardımcı oluyoruz. E, Yarbasan ve Çatören'de e, şu anda mahsur kalanlar var. Özellikle yoğun selin oluşmasıyla Sancar mahallemizde şu anda tehlike altında. E, Sarıca İlyas mahallemizde de selin geçtiği bölgede birkaç evde su baskınları oldu. E, fazla yağış ve yoğun sel akışı var. Ben e, bütün hemşerilerimize, bölgemize, e, bu tür sel felaketi yaşayan bütün bölgelerimize e, geçmiş olsun diyorum.